Enerji santrali barajları. Bunlar dünyadaki en güçlü yapılardan bazıları. Çünkü büyük miktarda suyu tutuyorlar ve elektrik üretmeye yardımcı oluyorlar. Ancak bazen mühendislik hataları veya doğal afetler nedeniyle başarısız oluyorlar ve bu da korkunç felaketlere yol açıyor. Bugün dünyada faaliyette olan en tehlikeli barajları ve bu etkileyici mühendislik yapılarının insanlar için oluşturduğu riskleri ele alacağız. Kariba, Güney Afrika. Zambiya ve Zimbabwe sınırında akan Zambezi Nehri üzerinde Kariba Hidroelektrik Santrali bulunuyor. 128 metre yüksekliğindeki baraj 1859 yılında inşa edilmiş. Çift eğrilikli beton kemerin oluşturduğu yapay göl 280 metre boyunca uzanıyor ve dünyanın en büyüklerinden biri. Rezervuarın oluşturulması için yaklaşık 57 bin kişinin yerinin değiştirilmesi gerekmiş. 2008 yılında BBC, şiddetli yağışların suyun barajın ötesine kaçmasına neden olabileceğini bildirmişti. 2010 yılında su seviyesinin yükselmesi ve taşkın kapaklarının açılması nedeniyle 130 bin kişi daha yer değiştirmek zorunda kaldı. 2014 yılında mühendisler barajın temelinin zayıfladığını ve acil onarım gerektirdiğini tespit etti. Su bazalt tabakasını aşındırmış ve barajın dengesini bozan bir krater oluşturmuştu. Baraj 1955-59 yılları arasında inşa edildiğinde plan, nehrin akışını 6 savak kapağıyla kontrol etmekti. Su savak kapaklarından geçecek ve daha sonra aşağı akmadan önce küçük bir göle akacaktı. Fakat işler planlandığı gibi olmadı ve rezervuar büyüyerek devasa derin bir kratere dönüştü. Bu kratere giren su, barajın üzerine inşa edildiği bazalt kayanın erozyona uğramasına neden oluyor. Başka bir deyişle baraj kendi kendini yok ediyor. Mühendisler artık tüm kapakları aynı anda açmaya cesaret edemiyor. Bunu en son 1966 yılında yaptılar. Eğer bir arıza olursa güçlü bir dalga Mozambik'te bulunan barajı yıkacak ve 3 milyondan fazla insanı öldürecek. 2018 yılında Kariba'yı kurtarmak için çalışmalar devam ediyordu. Bugün yağışların azalması ve aşırı kullanım nedeniyle rezervuar gözle görülür şekilde boşaldı. Hidroelektrik santrali ise minimum kapasite ile çalışıyor. Tehri, Hindistan. Hindistan'ın en yüksek ve en güçlü barajı, Tehri kasabası yakınlarındaki nehir üzerinde inşa edilmiş. İnşaatında yaygın olarak kullanılan beton ve metal takviyeler değil, doğal kaynaklı ve oldukça yaygın olarak kullanılan taş ve toprak malzemeler kullanılmış. Taş ve toprak yapının yüksekliği 261 metre. Tehri Hidroelektrik Santrali, makine ve trafo odalarının yerin 300 metre altında olmasıyla benzersiz.
2000'li yılların ortalarında hidroelektrik santrali hayata geçirildiğinde bu gerçek bir atılımdı. Ancak pek çok çevreci ve mimar Himalayaların eteklerinde bir baraj inşa edilmesine karşıydı. Çalışmalar başlamadan önce 100 bin yerel sakin taşkın bölgesinden tahliye edildi. Çevre örgütleri büyük bir barajın bölgenin kırılgan ekosistemine telafisi mümkün olmayan zararlar vereceğinden korkuyordu. Ayrıca yapının deprem riski taşıyan bir bölgede inşa edilmesi de kamuoyunda endişeye neden oldu. 1991 yılında bölgede 6.8 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Neyse ki projeye göre Tehri Barajı 8.4 büyüklüğüne kadar bir doğal afete dayanabilecek kapasitede. Bu baraj uzun yıllardır doğrudan görevlerinin üstesinden başarıyla geliyor. Grand Dixence, İsviçre. Yüksekliği 285 metre olan dünyanın en büyük yer çekimi barajı. Büyük ölçekli beton yapı boyut olarak Eyfel Kulesi ile karşılaştırılabilir. Barajın tabandaki genişliği 200 metre gibi inanılmaz bir rakama ulaşıyor. Yukarıya doğru baraj kademeli olarak daralıyor ve tepenin üst noktasında 15 metre genişliğe iniyor. Burada deniz seviyesinden 2365 metre yükseklikte İsviçre dağlarının muhteşem manzarasının keyfini çıkarabileceğiniz bir izleme platformu bulunuyor ve çok aşağıda 4 hidroelektrik santrali bulunuyor. Bu muazzam yapı 6 milyon metreküp betondan oluşuyor ve 15 milyon ton ağırlığında. Keops piramidinden bile daha ağır. Bu beton dağın çevresindeki göllerden, nehirlerden ve buzullardan ne kadar su tuttuğunu bir düşünün. Teorik olarak Grand Dixence Barajı'nda bir gedik açılması durumunda dev bir dalga yoluna çıkan her şeyi acımasızca silip süpürecektir. Vadiyi sular altında bırakacak ve ekosisteme telafisi mümkün olmayan zararlar verecektir. Jinping 1, Çin. Gezegendeki en yüksek işletme barajı, Çin'in Sichuan eyaletinde Jinping adı verilen Yalongjiang Nehri'nin bir kıvrımında yer alıyor. Kemer barajın yüksekliği 305 metreye, uzunluğu ise 569 metreye ulaşıyor. Barajın inşası için 2005-2014 yılları arasında 4,7 milyon metreküp beton kullanılmış. Yalongjiang'ın kendisi derin bir vadiden akıyor. Bu nedenle Çinli yetkililer gelecekte nehrin üzerinde 20'den fazla hidroelektrik santralinden oluşan bir dizi inşa etmeyi planlıyor. Büyük ölçekli Jinping 1 projesinin uygulanması için 7500 bölge sakini başka bölgelere yerleştirildi. Bu yüksek baraj, nüfusun elektrik ihtiyacını karşılamak üzere tasarlandı. Baraj aynı zamanda aşağı nehri sık sık yaşanan sel baskınlarından korumak ve toprak erozyonunu önlemekle de görevlendirildi. Jinping 1 şu ana kadar iyi durumda ve Çin'in bu bölgesinde periyodik olarak meydana gelen depremlere karşı dayanıklı.
Koyna, Hindistan. 1962 yılında Koyna Nehri üzerinde 85 metre yüksekliğinde ve yaklaşık 800 metre uzunluğunda aynı adı taşıyan bir baraj inşa edildi. Maharashtra eyaletindeki en büyük barajlardan biri olan bu baraj, milyonlarca dolarlık Mumbai şehrine su sağlayacaktı. Ancak 1967 yılında bir dizi güçlü deprem daha önce sakin olan bölgeyi sarstı. Sismologlara göre bu olaya neden olan yapay rezervuardı. Devasa hacimdeki su, alttaki kayalar üzerinde güçlü bir basınç yarattı. Gerginlik ve ardından zemin kayması depreme neden oldu. Richter ölçeğine göre 6.3 şiddetindeki güçlü sarsıntı 11 Aralık'ta meydana gelmişti. Yakındaki binaların yıkılmasına yol açmıştı. Yaşanan trajedi sonucunda 117 kişi ölmüş ve 2000'den fazla kişi yaralanmıştı. Koyna Barajı hayatta kalmayı başardı ancak yapıda çatlaklar oluştu. Mühendisler barajı güçlendirdi ve bilim insanları durumu izlemek için özel ekipmanlar kurdu. Jeofizikçiler ayrıca yer kabuğundaki değişiklikleri izlemek için yakınlara birkaç sismik istasyon yerleştirdi. Musul Barajı, Irak. Bu baraj 1980'li yılların başında Irak'ın Musul kenti yakınlarında inşa edildi. Orta Doğu'nun dördüncü büyük barajı Dicle Nehri üzerinde yer alıyor. 113 metre yükseklikte ve 3,4 kilometre uzunluğunda. Yapının kendisi çoğunlukla topraktan yapılmış. Alçı taşı ve kireç taşı gibi suda kolayca çözünen yumuşak mineral kayaların üzerinde duruyor. ABD Ordusu Mühendisler Birliği'ne göre Musul Barajı dünyanın en tehlikeli barajı. Musul Barajı'nın inşası 1980'lerde Saddam Hüseyin döneminde başladı. Ancak arazinin jeolojik özellikleri dikkate alınmadan yapıldı. Bu da sonunda yapının tabanında çatlaklara ve günlük sızıntılara yol açtı. ABD Ordusu Mühendisler Birliği'nin de belirttiği gibi baraj dünyadaki en tehlikeli baraj. Ancak dikkat edilse bile Musul Barajı hala risk altında. Çalışmalarla birlikte Musul'un altındaki barajın çökmesi ve 1,5 milyon insanın yaşadığı yoğun nüfuslu Dicle Vadisi'ni sular altında bırakması tehdidi önemli ölçüde arttı. Barajın çökmesi halinde Musul sular altında kalacak ve Bağdat'a kadar uzanan çok büyük bir hasar meydana gelecek. Bir kaza 500 bin kişinin hayatına mal olabilir ve milyonlarca kişiyi susuz ve elektriksiz bırakabilir. 2014 yılında militanlar barajı ele geçirmiş, hatta yağmalamayı ve teknik altyapıyı tahrip etmeyi başarmışlardı.
Musul Barajı hava bombardımanına dayanabilir ancak yapı tabanındaki sallantılı kayalar nedeniyle oturabilir veya çökebilir. Barajın ayakta kalabilmesi için oluşan boşlukların düzenli olarak çimento harcıyla doldurulması gerekiyor. Bu gerçekleşmeyi bekleyen bir saatli bomba. Bir felaket durumunda koalisyon ve Iraklı yetkililer bir tahliye planı geliştirdi. Baraj 2016'dan beri İtalyan ordusu tarafından korunuyor. Oroville Barajı ABD. 235 metre yüksekliğindeki taş dolgu baraj, Kaliforniya eyaletindeki nehir üzerinde yer alıyor. Baraj 1961 ile 1967 yılları arasında inşa edilmiş ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en yüksek baraj. 2006 yılından bu yana barajda küçük çaplı hasarlar meydana gelmiş, ancak baraj işletilmeye devam edilmiş. 7 Şubat 2017 tarihinde uzun süren şiddetli yağışların ardından dolu savağın orta kısmında büyük bir obruk keşfedildi. Mühendisler acil durum dolu savağını devreye soktular fakat o da hasar gördü. Bu sırada Oroville Gölü ağzına kadar suyla doldu. Akıntılar kretten taştı ve acil durum dolu savağının altındaki tabanda erozyon başladı. Barajın yıkılma riskinin artmasına rağmen ana dolu savağın açılmasına karar verildi. 12 Şubat'ta yaklaşık 200 bin kişi tehlike bölgesinden tahliye edildi. Neyse ki aynı günün akşamı kret üzerindeki akış durduruldu ve durum stabilize oldu. İnsanlar evlerine döndü. Oroville Barajı'nın onarımı ve yeniden inşası 2 yıl sürdü. 2 Nisan 2019 tarihinde ana dolu savak yeniden açıldı. Uzmanlar böylesine ciddi bir hidroteknik kazanın nedeninin acil durum dolu savağının düzenlenmesindeki ekonomi ve 2013 yılındaki kalitesiz onarım çalışmaları olduğuna inanıyor. Nurek Barajı Tacikistan. Bu dünyanın en yüksek ikinci barajı ve Tacikistan'ın Nurek şehri yakınlarında bulunan Orta Asya'daki en güçlü hidroelektrik santrali. Nehir üzerindeki baraj projesi 20. yüzyılın ortalarında geliştirilmeye başlanmış. Hidroelektrik santrali 1972 yılında faaliyete geçmiş. Ancak inşaatı 7 yıl sonra tamamen tamamlanmış. Nurek HES'in barajının yüksekliği 304 metre. Nehir üzerindeki rezervuar da 98 kilometre kare alanıyla dünyanın en büyüklerinden biri. Elektrik üretimi HES'in amaçlarından sadece bir tanesi. Devasa rezervuar tarım döneminde çevredeki arazilerin başarılı bir şekilde sulanmasını da sağlıyor. 1990'lardan bu yana ekipmanın eskimesi ve diğer nedenlerden dolayı tesisin durumu giderek kötüleşiyor. Hidroelektrik ünitelerin bozulması, mevcut kapasitenin 3000 megawatt'tan 2320 megawatt'a düşmesine yol açmış. Rezervuarda yoğun bir siltasyon meydana gelmiş. Şalt sahası alanında zemin çökmesi gözlemlenmiş. 2017'de başlatılan modernizasyon projesi kapsamında yardımcı ekipmanlar değiştirildi ve baraj rehabilitasyon çalışmaları yapıldı.
Three Gorges, Çin. Yangtze Nehri üzerindeki baraj hidro istasyonu, gezegendeki en büyük insan yapımı yapı olarak kabul ediliyor. 3 Boğaz Barajı 1994 yılında inşa edilmeye başlanmış ve 2012 yılında tamamlanmış. Beton ve çelik baraj 65 milyon ton ağırlığında, 2,3 kilometre uzunluğunda ve 185 metre yüksekliğinde. Bugün hem dünyanın en güçlü hidroelektrik santrali hem de en tehlikelilerinden biri. 1998 yılında batılı uzmanlar barajı güçlendirmek için kullanılan çelik takviyenin standartlara uygun olmadığını belirttiler. Ancak kimse bunu düzeltmek için bir şey yapmadı. Medya barajın milyonlarca Çinliye elektrik sağlayacağını ve Yangtze Nehri'nin ezici mevsimsel taşkınlarını kontrol etmeye yardımcı olacağını yazdı. Baraj bu hedefleri yerine getirdi. Ancak 2008 ve 2018 yıllarına ait uydu görüntülerine göre 10 yıl içinde barajın düz yapısı dalgalı hale geldi. Barajın yıkılması halinde 400 milyondan fazla insan risk altında kalacak. Nehir tsunamisi, Wuhan, Şangay ve diğerleri gibi kıyı boyunca uzanan büyük şehirleri yutacak. Ayrıca devasa yapı şimdiden dünyanın dönüşünü yavaşlattı, toprak kayması riskini artırdı, tatlı suyu kirletti ve bazı balık türlerinin yok olmasına neden oldu. Pandora TR kanalımızın devasa santralleri konuştuğumuz bu videosunun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, videolarımıza güzel yorumlar eklemeyi ihmal etmezseniz seviniriz. Yakında yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.